Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TR Agar.io oynayacağız. TR Agar.io'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yani yeni bir bölümü demeyeyim de ilk bölümüne hoş geldiniz. Kanal için bir video çekmiştim, kanal tanıtımı için. O videoyu kapattım, sonra bunu çektim. Yani biliyorsunuz okullar tatil edildi. Ben de bu video okulların tatil edildiği gün çekiyorum yani. Karneleri aldık, ben eve geldim, video çekeceğim şimdi. Şimdi nick yani isim yazalım abi. TR Agar.io biliyorsunuz çıktığında yani bayağı bir yaygınlaşmıştı. Benim de kanal arkadaşım var arkadaşlar. Kanal arkadaşımı ilk videoda yani kanal tanıtımında söylemeyi unutmuşum. Furkan Bayram, onun abisinin kanalı Oyun Faresi kanalı adında bir kanal var. O kanala da abone olun gençler. Beni izlediğiniz gibi onu da izleyebilirsiniz. Benim ilk serim TR Agar.io olacak gençler. Sonra ikinci serime başlayacağım. Yani ikinci serimde Minecraft olabilir. Arkadaşımın isteği sonucunda Minecraft Skyblock da şey yapabiliriz yani. Çekebiliriz. Sizin istediğinize göre. Bakalım. İsmimizi video atlama yazalım. Evet. FF Experimental mi oynasak? Experimental oynuyorum abi. Play game. Abi başlar başlamaz öldük. Tamam. Başladık abi. Video atlama dedik. Tamam abi. Böyle başlayalım. Bakın gençler, bu normal Agar.io'dan biraz daha değişik. Yerdeki yemler normal Agar.io'da 3-4 puan galiba, 10 puan galiba. Burada 30-40 puan değerinde oluyor galiba. Ben de tam bilmiyorum aslında. Yani puanların puanlama açısından bilmiyorum ama olabilir yani. Şöyle video atlamayla başladık abi. Oo, ben bu video atlama dedik ama bu atlar bize abi. Atladı bile atlama. Silah ne? Silas 3C. Tamam abi. O benim aklımda abi. Silas 3C. Onu atlayacağız gençler. Onu atlayacağız. Gençler bu ilk video olduğu için bunu kısa tutmaya bakacağım. Yani kısa tutabilirsem kısa tutacağım videoyu. Çünkü ilk videodan da sizi sıkmak istemiyorum. Yani izlemiyorlar bazıları. Yani ben sıkınca videoyu izlemiyorlar yani. Çok kötü bir şey oluyor da beni üzüyor yani. Yani benim izlenmemek benim istediğim bir şey değil kardeşim. Yani izlemeyeceksen, benim videolarıma diss atacaksanız hiç izlemeyin yani. Ben yani o Oyun Faresi kanalına dediğim gibi gençler abone olabilirsiniz. Bir parçamızı adama verdik. Ninka, Ninka, Ninka. O nasıl isim lan? Ninka.
Bakalım ok team, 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 ok team. Hadi patla, hadi patla, hadi patla, patlamıyorsam ben gençler, benim gençler şöyle şu adama doğru gidelim. Hadi, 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 ben bunu yersem abi. Şu bir parçasını yersem arkama dönüp onu o adamı, aa. Patlatın şu adamı ya. Anana sokan. Ya. Öldük ya. Video atlama diyoruz abi. Atlıyorlar ya. Abi bu eksperimental değil mi bu ya? Kaç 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 kaç. Team Alex değil mi? Alex kim abi? Alex açın lütfen açın. Oo. Pro kardeşler birinci, şu an onun yanındayız gençler. Tam köşedeyiz. Sıkıştık yani buradan. Ya ben videoyu aslında bitirebilirim ya. Bitirsem mi ki acaba? Böyle bir el iki el attık ama. Fazla da uzatmak istemiyorum yani. Dediğim gibi gençler, böyle bir iki el oynayıp bırakacaktım ben. Ama sarıyor yani oyun iyi gençler yani. Ölüp duruyoruz ama olsun. Bir el daha oynayayım. Ondan sonra videoyu bitiririm. Beyler yorum ve like atmayı unutmayın. Videonun başında söylemeyi unutmuşum. Evet abi, videoyu bitirebiliriz. Gençler beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bugün bayağı bir oynadık yani. Aynen, bugün bayağı bir oynadık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Yorum ve like atmayı unutmayın. Ve videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalı da arkadaşlarınıza tanıtın gençler. Yani böyle böyle videolar çekiyor falan filan diye. İstediğiniz gibi değişik oyun da çekebiliriz. Video yorum yazabilirsiniz yani alt tarafa yorum yazın. Videonun altına yorum yapın. Hangi oyunları istiyorsunuz? İnternet web tabanlı oyunlardan da olabilir. Benim bir tane oyun var. Onu da çekebilirim birazdan. Yani birazdan onu da çekerim. Bakarım. Ona göre gençler. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sizi sıkmamışızdır. Kapatıyorum videoyu. Yorum ve like atmayı unutmayın dediğim gibi. Bye bye.